Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kelimeleri hecelerine ayırma. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hece deyince şunu bilmemiz gerekiyor. Hece ağzımızın tek hareketiyle çıkan ses veya ses topluluklarına denir. Bir hece en az bir, en fazla dört tane harften oluşur. Örneğin okul kelimesini heceliyoruz. Okul. Bakın okul kelimesinin ilk hecesi tek harften oluşmuş. E, dört harften oluşan bir heceye de örnek verelim. Örneğin Türk ya da spor. Türk kelimesi tek heceden oluşmuş. Spor kelimesi de tek heceden oluşmuştur. Bakın dört tane harf vardır. Bir hecede en az bir, en fazla ise dört tane harf vardır. Çocuklar, kelimelerin hece sayısını bulmak için o kelimedeki sesli harfleri sayabiliriz. Bir kelimeyi hecelerine ayırmadan da kaç hece olduğunu sesli harflerini sayarak buluyoruz. Örneğin kelebek diyelim. Kelebek. Çocuklar, kelebek kelimesini hecelerine ayırmadan içindeki sesli harfleri sayarak kaç hece olduğunu buluyorum. bir, iki, üç. üç tane sesli harf vardır. O zaman kelebek kelimesi üç heceden oluşmuştur. Çocuklar, sessiz harfler tek başına hece oluşturamaz. Çoğu arkadaşınız heceleme yaparken bu hataya düşüyor. Örneğin spor kelimesi ya da e, kral kelimesi diyelim. Spor kelimesini hecelerken arkadaşlarımız, arkadaşlarınız şöyle diyor. Spor. Çocuklar, maalesef bu doğru bir kullanım değil. Sessiz harfler tek başına hece oluşturamaz. Ya da krala gelelim. Kral. Bu da doğru bir kullanım değil. Sessiz harfler tek başına hece oluşturamaz. Spor kelimesi bir heceden oluşmuştur. Yine kral kelimesi de sadece bir heceden oluşmuştur. Şimdi bu sayfada bazı kelimelerimiz var. Bunları hecelerine ayıralım. Çocuklar, hecelerine ayırırken, sözcüğü söylerken ağız hareketime dikkat ediyorum. Ağzım kaç kere hareket ettiyse o kadar hece vardır. Kitaplık kelimesini yavaşça söylüyorum. Ki, tap, lık. Çocuklar, gördüğünüz üzere ağzım üç kere hareket etti. O zaman kitaplık kelimesi üç hecedir ve hecelerimizi ayırırken araya kısa çizgi koyuyoruz. Ki, tap, lık üç hecedir. Papatya kelimesini söylüyorum. Pa, pat, ya, pa, pat, ya. Aralarda kısa çizgimi koydum. Dolap kelimesini heceleyelim. Do, lap. Çocuklar, şunu unutmayın. Her hecede bir adet sesli harf olmak zorundadır. Sesli harf yoksa hece oluşturmaz. Televizyon kelimesini heceleyelim. T, L, viz, yon. Dört heceden oluşuyor. T, L, Vis, yon. Dört hece. K, L, bek. Üç heceden oluşuyor. Ağzımın hareketine göre baktım. Üç kere hareket etti. K, L, bek. Üç heceden oluşur. Çocuklar, bazı kelimelerin hecelenişi biraz zor olabiliyor. Ben buraya farklı, size değişik gelebilecek kelimeleri yazdım. Bunların hecelenişine bakalım. Çocuklar, prenses kelimesinde genellikle şöyle bir hata yapılıyor. Pi, ren, ses. Arkadaşlarınız böyle heceliyor. Maalesef bu doğru bir kullanım değil. P sessiz bir harftir ve sessiz harfler tek başına hece oluşturamaz. Hece olabilmesi için içinde bir tane sesli harf vardır. Prenses kelimesi pren ses şeklinde hecelenir. Pren ses iki hecedir. Bakın pren ses. Ayrıca şu da yanlıştır çocuklar. Böyle bir kullanımda olamaz. Sessiz harfler tek başına hece oluşturamaz. Trafik kelimesi. Çocuklar, T sessiz bir harftir. Tek başına hece olamaz. Yanına bir tane sesli harf almak zorunda. Trafik. Trafik. Bu şekilde hecelenir. Trafik. Devam edelim. Yine aynı mantık. T tek başına hece olamaz. Çünkü sessiz bir harftir. Sessiz harfler tek başına hece olamaz. Yanına R sesini alsam bile yine hece olamaz. Çünkü bana sesli harf gerekiyor. Ağzının hareketine bakıyorum. Traktör iki hecedir. Traktör iki hece. Çocuklar, Türk kelimesine bakalım. Size biraz önce ne demiştim? İçinde kaç tane sesli harf varsa o kadar heceden oluşur. Türk kelimesinde sadece bir tane sesli harf var. Zaten ağzımın tek hareketiyle çıkıyor. Türk. Bu nedenle bu bir hecedir. Türk şeklinde hecelenir. Buna gelelim kral. Yine içine bakıyorum. Bir tane sesli harf var. O zaman kral kelimesi de tek hecedir. Kral. Çocuklar, bazen şöyle düşünebilirsiniz. Bu yanlış bir kullanımdır. Kral. Bu yanlış bir kullanımdır. K sesi tek başına hece olamaz. Gelelim trene. Yine aynı mantık. Bir tane sesli harf var. Tren. Tek heceden oluşur. Spor. Ağzımın tek hareketiyle çıktı. Zaten bir tane sesli harf var. Bu nedenle spor kelimesi de tek hecedir. Devam ediyorum. Kart. Bakalım bir tane sesli harf var, yani ünlü harf var. O zaman bu da tek heceden oluşmaktadır. Unutmayalım. Gelelim birleşik kelimelerin hecelerine ayrılmasına. Çocuklar, İlkokul kelimesi ilk ve okul kelimesinin birleşmesiyle oluşmuş ve yeni bir kelime oluşturmuştur. Yine hanım eli, hanım ve eli ayrı ayrı kelimelerdir. Hanım eli birleşince bir çiçek türü olmuştur. Baş öğretmen, ilk öğretim hepsi birleşik şekilde oluşmuş kelimelerdir. Çocuklar, biz bu kelimeleri hecelerine ayırırken bunları ayrı ayrı düşünmüyoruz. İlk ve okul şeklinde değil de bitişik kelime olarak düşünüp böyle heceliyoruz. Önce nerelerde hata yapıldığını göstermek istiyorum. İlkokul kelimesinde şöyle bir hata yapılıyor. İlk, O, kul. Çocuklar bu doğru bir kullanım değil. Neden değil? Öncelikle ilk ve okul kelimesini ayıramayız. Bitişik düşüneceğiz. Burada ilki ayırmış, bu nedenle yanlış. Ayrıca Türkçemizde hiçbir hece sesli harfle başlamamalıdır. İlk okul, ilk okul yanlıştır. Doğrusunu yazalım. İl, ko, kul. Bakın bitişik düşündüm ve bütün heceler, ilk heceden sonraki bütün heceler sessiz harfle başlamalı. Devam ediyorum. Hanım eli. Bu nasıl yanlış heceleniyor? Hanım, e, li şeklinde heceleniyor. Çocuklar tekrar ediyorum. Türkçe'de ilk heceden sonraki heceler sesli harfle başlamamalı. E buraya bakıyorum. Üçüncü hecemiz sesli harf olmaz. Ayrıca bitişik düşünerek karar vereceğiz. Bu kullanım doğru değildir. Doğrusunu yazıyorum. H, N, M, L. Bu şekilde hecelenmelidir. Gelelim baş öğretmen kelimesine. Burada da şöyle bir hata yapılıyor. Baş, öğretmen. Böyle heceleniyor. Çocuklar maalesef yanlış. Çünkü baş ve öğretmen kelimesini ayıramazsınız. Bitişik düşünmelisiniz. Ayrıca ilk heceden sonraki heceler sesli harfle başlamamalı. Bu doğru bir kullanım değil. Doğrusunu yapalım. Bitişik düşünüyoruz. Ba, şö, ret, men. Doğrusu bu şekildedir. Çocuklar bunlar yanlış. Devam ediyorum. İlk öğretim kelimesi. Bunun da hatalı kullanımı şu. İlk, öğretim. Muhtemelen bunu da böyle yapıyorsunuz. Bu da yanlış. İlk ve öğretim kelimesini böyle ayıramazsınız. Bitişik düşüneceksiniz. Ayrıca bakın ilk heceden sonraki hece sesli harfle başlamış. Bu da doğru değil. Sessiz harfle başlamalı. İl, kör, re, tim. Doğrusu bu şekilde olmalı çocuklar. Buralar yanlış. Bunlar ise doğru. Devam ediyoruz. Huzur evi kelimesine gelelim. Bunun da hatalı kullanımı şöyle. Huzur evi. Maalesef bu yanlış. Doğrusu nedir? Bitişik düşünerek yazıyoruz. Hu, zu, re, vi. Yer elması kelimesine geliyorum. Yer elması. Bu kullanım maalesef yanlıştır. Sebebi de şudur. Yer ve elma kelimelerini birbirinden ayıramazsın. Bitişik düşünmeliydin. Ayrıca Türkçe'de ilk heceden sonraki heceler sesli harfle başlamamalı. Bakın sesli harfle başlamış. Doğru değil. Doğrusunu yazalım. Y, rel, ma, s. Doğrusu budur. Çocuklar aslan ağzı kelimesinde de aslan ağzı şeklinde ayırmak doğru değildir. Bakın ilk heceden sonraki heceler sesli harfle başlamamalıydı ve ayrıca bitişik düşünmeliydik. As, la, na, Z şeklinde ayrılmalıdır. Günaydın'a gelelim. Çocuklar, bu doğru bir kullanım değildir. Bakın, gün ve aydın kelimelerini ayıramayız. Ayrıca ilk heceden sonra yine sesli harfle başlamış olmaz. Bu da doğru değil. Doğrusunu yazalım. Gü, nay, dın. Bu şekilde ayrılmalıdır çocuklar. Çocuklar, videomuz burada bitti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.